Merhaba arkadaşlar, Rastgele kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle A2 otomatik motosiklet ehliyet sınavlarında son zamanlarda sıklıkla kullanılan Türkiye ismiyle Freccia 150 RKS markasının Freccia 150 motosikletinin araç bilgisi aşamasını, yani sizin tabirinizle sözlü sınav aşamasını inceleyeceğiz. Nelerimiz var bir göreceğiz. Sözlü sınav aşaması motosiklet ehliyet sınavlarının ilk aşaması olup aracımızı bizden tanıtmamız veya gösterdiği aksamın, komisyonumuzun gösterdiği aksamın ne işe yaradığını söylememiz gerekiyor. Nelerimiz var, ne söylememiz gerekiyor bize tanıt derse hızlıca bir bahsedelim. Gaz kolumuz, ön frenimiz, ön fren üst merkezi, içerisinde hidrolik sıvısı var. Seviyesini buradaki camdan kontrol ediyoruz. Eksikse de yine buradan tamamlıyoruz. Arka frenimiz burada. Arka fren üst merkezimiz. İçerisinde yine aynı şekilde hidrolik sıvısı var. Seviyesini bu camdan kontrol ediyoruz. Eksikse buradan tamamlıyoruz. Burada kill switch'imiz var. Motorumuzu durdurmaya yarıyor. Nasıl çalışıyor bir görelim. Motorumuzu çalıştırdık. Buradan kill switch'e basarak acil durumlarda motorumuzu durdurmak için kullanıyoruz. Tekrar çalıştırabilmek için aşağıya indiriyoruz. Buradan kontağa uzanmadan aracımızı kapatabiliyoruz. Aracımızın dörtlü tuşu burada. Buradan dörtlüyü çalıştırabiliyoruz. Yine aynı şekilde buradan kapatıyoruz. Marş düğmemiz burası. Aracımızı çalıştırmak için buradaki düğmeden marş veriyoruz. Kısa far, uzun far tuşlarımız burada. Sağ sinyal ortaya basarak kapatıyoruz. Sol sinyal yine ortaya basarak kapatıyoruz. Aracımızın en sevdiğim özelliği kornası burada. Selektör tuşumuz hemen sol kütüğün üst kısmında burada.
Kadranımıza geldiğimizde en altta immobilizer'ımızın göstergesi var. Anahtar tanıma sistemi de diyebilirsiniz. Şurada uzun far göstergelerimiz mevcut. ABS sistemi göstergesi, sol sinyal göstergesi, sağ sinyal göstergesi, araç motor arıza ikaz lambası göstergesi, motor ikaz göstergesi de diyebiliriz. Burada start stop göstergesi ve boş vites göstergesi var. Ancak bunlar Türkiye'deki RKS Freccia 150'ler için geçerli değil. Bunlar Avrupa modelleri için. Bu ikisini saymıyoruz arkadaşlar. İşlevsiz motorumuz da yok. Burada yakıt göstergemiz var. Yakıt ne durumda derse ortalama bir şey söylememiz gerekiyor. Yani yakıtımız full, boşa yakın, yarım depo, yarım deponun üzerinde, yarım deponun altında gibi tabirlerle söyleyebilirsiniz. Şöyle saymayın, 1, 2, 3 tane yakıtım var falan demeyin. Ortalama bir cevap vermeniz gerekiyor. Aracımızın hemen göstergesinin üst sol köşesinde saatimiz var. Normal bildiğimiz saat bu. Şurada ortam ısısını gösteren bir derecemiz var. Bunlar park lambalarının yandığını gösteriyor. Araç çalışır çalışmaz bunlar da sabit yanıyor. Park lambaları. Burada devir saatimiz var. Motorumuzun hangi devirde çalıştığını gösteriyor. Aracımızın kilometre bölü saat cinsinden anlık hızını gösteren göstergemiz şu an 0 yazan gösterge. Sağdaki H ve C harfleriyle gösterilen yanında termometre olan göstergemizde aracımızın hararet göstergesi, ısı göstergesi. Şurada sağ tarafta kilometre yazan yer, en alttaki kilometre yazan yer, aracımızın fabrikadan çıktıktan sonra toplam yapmış olduğu kilometreyi gösteriyor bize. Trip kısmı da şurada trip yazan yerde aracımızın sıfırlanabilir kilometresi. Ne işe yarıyor bu sıfırlanabilir kilometre? Yakıt takibi ve bakım takibini buradan yapabiliyoruz. Örnek veriyorum, aracımı bakıma götürdüm, 1000 kilometrede bir götüreceğim. Sıfırlıyorum, 1000 olmadan tekrar götürebilmek için buradan takibini yapabiliyorum. Aracımızın kontağı otomatik anahtar algılama sistemiyle çalışıyor. Herhangi bir kontağı yok, tuşlu. Anahtar yakınımızdaysa direkt algılıyor. Kontak bu konumdayken sağa doğru ok gibi gördüğünüz yerde, sağa dönen bir ok gördüğünüz yerde açık konumda. Sağa doğru bir tane çevirdiğimde de kontağım kapalı konuma geçiyor. Gidonu kilitlemek için gidonu tam sola çevirip tuşa basıp bir defa en sola çevirebiliyorum. Yakıt alacağım zaman yakıtı buradan koyuyoruz. Kontağa yine bir kere dokunuyoruz. Mavi ışık yanınca en sol tarafa çekip buraya bir defa bastırdığımda yakıt deposunun kapağını açmış oluyorum. Aracıma yakıtı buradan koyuyorum, benzini. Akümüz selenin altında, akünün yerini sorabilir bize. Akümüz selenin altında. Motosikletin şu anda yan ayakta mı veya orta sehpada mı olduğunu sorabilir. Aracımız şu anda orta sehpa üzerinde. Orta sehpa veya çift ayak denilebiliyor buna. Aracımız şu an orta sehpada.
Şu yanda görmüş olduğunuz tek ayakta aracımızın yan ayağı veya yan sehpası olarak isimlendiriyoruz. Bazen bize orta sehpaya ya da çift ayağı al diyebilir. Eğer bize çift ayağı al derse ya da orta sehpaya al derse motorumuzun frenine basıp orta konuma getirip iki ayağın da yere değmesini sağlıyoruz. Buradan baskı uygulayıp kuyruk kısmını yukarı çektiğimizde motosikletimiz orta sehpaya yani çift ayağa alınmış oluyor. Aracımıza binmeden önce mutlaka lastiklerimizi kontrol ediyoruz. Lastiklerimizi kontrol ederken dikkat etmemiz gereken şey kontrol edeceğimiz yerin sıbaba gelmemesi. Mesela şu anda sıbapta değil. Örnek olması açısından biraz çekeyim. Diyelim ki sıbap aşağıda kaldı. Buraya basmadan kontrol ediyoruz. Çünkü bunların dipleri kauçuk. Biz buna bastığımızda kırılabilir. Lastiğin havası boşalabilir. Eğer bu kırılırsa, lastiğimizin havası biterse sınavımız iptal olur. Lastiği kontrol ederken janta bastırarak lastiğin basıncını kontrol ediyoruz. Bunu iki tekerlek içinde yapıyoruz. Yine aynı şekilde sıbaba gelmemesine dikkat ediyoruz. Aracımızın yağını hemen sağ arka tarafındaki şuradaki tapanın altındaki çubuktan kontrol ediyoruz. Çubuğun üzerindeki göstergede maksimum ve minimum çizgileri var. İki çizgi arasında olması gerekiyor. Eksikse yine buradan tamamlıyoruz. Aracımızın radyatörü burada. Radyatör sıvısı da radyatörün içerisinde. Değiştirmem veya eklemem gerekirse buradan doldurabiliyorum. Son olarak da aracım otomatik vites 150 cc sıvı soğutmalı rks Freccia 150 diyorum ve sınavımızın ilk aşamasını bitirmiş oluyoruz. İkinci aşama olan parkur aşamasına geçiyoruz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Güvenli sürüşler diliyorum.